Yavuz Bey, bize oyun oynadınız. İbrahim'in orada olmadığını bile bile bizi oraya gönderdiniz.
Siz oraya gitmeseydiniz eğer, İbrahim rahat davranıp benim yanıma gelmezdi.
Dayıcığım vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben de bir parça alındım yani.
Hı. E İbrahim iki saattir benim elimde. Hiçbir şey yapmadım, sizi bekledim. Öldürmedim daha. Daha ne istiyorsunuz?
Vay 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 vay. Ya şımartıyorsunuz beni ya. Abi İbrahim'in canını almaya kaç kişi geldiniz böyle?
Mekan müsait değil İbrahim. Yoksa buraya yüz binler akardı.
Hasta yatağında öldürdüğün adam kahramandı lan. Ülkesi için kendini bin defa feda ederdi. Ama senin gibi bir şerefsizin elinden ölmeyi hak etmedi.
Hiç görmediğin, tanımadığın adamdan ne istedin lan? Ha? İç. Ne istedin? Bir anneyi evlatsız, bir çocuğu babasız bıraktın. Ne için?
Kimse sormadı ki bana. Yıllarca cezaevinde niye çürüdün diye. Sen de sorma. Sorma.
Hadi.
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 Hey İbrahim. Hazır mısın?
Hı. Güzel kravat.
İbrahim, İbrahim, İbrahim. İbrahim.
Benim karnım acıktı ya. Abbas, şöyle bir sushi söyle de yiyelim be.
Eyvallah.
Çay demle Tayfun.